Ama bu ben.
Merhaba arkadaşlar, ben Bülent.
Ben de evet abi.
Ve bugün sizlerle Mehmet Hanım'la yaptığımız bir evi tanıtacağım Minecraft'ta. Evet, hemen açılsın.
Evet, ben de ona yardım ettim.
Evet. Bayağı güzel oldu. Üç oda var.
Evet, bir de jacuzzi yaptım.
Jacuzzi yapmadık ya, havuz yaptık.
Hı, tamam. Ben neyse unuttum işte.
Havuzu, havuzu şey yaptı. Yani sen yaptın.
Üzgünüz ya, bir saniye. Üzgünüz ama arkadaşlar biraz kasabilir değil mi?
Evet.
Ben.
Arkadaşlar havuzu Mehmet Han yaptı.
Evet.
Hem ilk arkadaşlar evin içi böyle. Dur dışarıdan görüşünü yapmadık. Onu unuttum.
Ama üzgünüm, iki katlı bu ev.
Üç katlı.
Hayır, iki katlı.
On üç katlı.
Ha.
Aşağıda da ev var.
Ha, üç katlı aşağı bir şey yaptık. Or aşağıda da havuz var değil mi?
Çok güzel ya.
Yukarıya siz bakmayın, orası biraz şey oldu. İki katlı gibi görünmedi değil mi?
Evet.
O yüzden üzgünüm.
Oraya ben daha sonra bir şeyler yaparım. İşte bu evi biz güzelleştireceğiz ve bu evde Survivor çekeceğiz. Hileli Survivor. Aa bu ne lan? Ha?
Mantar.
Şimdi ilk bir biz ilk kat alt kattan başlayalım.
Evet, böyle bir şey.
Böyle kapılar açılsın. Oha, kapı açık durmuş lan.
Evet,
Hep açık durmuş. İşte burada havuzumuz var. Evet şöyle.
biraz, biraz uzak olduğu için o yüzden öyle görünüyorsun.
O zaten öyle
Ya yanlışlıkla. Bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar? Ya, şey oldu. Yanlışlıkla kazanla şey yapalım derken evi yaptık.
Zaten ya of ya, anlatma anlatma anlatma. Arkadaşlar buradan. Şimdi arkadaşlar ev böyle. Burada bizim odamız var. İşte burası bizim odamız.
Daha arkadaşlar şeyler yapacağız. Şeyler yapacağız.
Şey güzelleştireceğiz evi. Bir sürü oda yapacağız. elli tane oda yapmaya çalışacağız Mehmet Han'la. O zamana kadar yaşlanırız.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Çekiyorsun.
Arkadaşlar Mehmet Han'ın kanalı, Mehmet Han kanal kurmayı düşünüyor musun? Kanalın yok.
Ee, bilmiyorum. Pazartesi günü kururum belki.
Şimdi arkadaşlar üst katta böyle çalışma odamız var.
Üzülürüm arkadaşlar.
Lanet olsun.
Evet. Bakın o kötü biraz şey.
Ha tövbe tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Ya ben burayı niye kurdum ya? Tövbe tövbe. Arkadaşlar böyle evimizde. Burada işte burada masamız var. Burada çalışma masamız var. Buraya da yaptığımız malzemeleri koyduk ama daha koymadık.
Evet, oraya kitaplarımızı koyuyoruz.
Evet, kitaplarımızı koyacağız.
Bak, önemli olan kitapları koyuyoruz.
Evet. Arkadaşlar şey ya biz daha
Oğlum ben bak arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
bin like gelirse devam edeceğiz. bin like. Ya da o fazla olur ya.
Evet.
yirmi beş like gelirse devam ederiz.
Daha zaten bu devam edecek. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Aa bir dakika.
Dur. Önce arkadaşlar bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Ben bir tane gemi map yapmıştım. Onun ismini, onun pek arkadaşını bilmiyorum. Gemi böyle kocaman Bülent. Onu sana söylemek istedim. Kocaman bir tane gemi. İçine de baktım. Öyle işte.
Ee,
Öyle bir şey.
e biz ne yapalım o gemiyi? Biz yapamayacağız mı gemiyi? Sanki.
Evet, bir videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar bu videoda görüşmek üzere. yirmi beş like gelirse bu serinin devamı gelecek. Zaten gelecek. Ve çok güzelleştireceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.